Bey sesi bağlar mısınız?
Ziya öğretmenim öncelikle ilimize, ilimizin İstanbul ve Ankara'ya açılan kapısı, yeşille mavinin buluştuğu Alaplı ilçemize, gönlümüze ve evimize hoş geldiniz der saygılar sunarız.
Çok teşekkür ederim. Hocam belediye başkanı gibi konuştun.
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Var mı öyle adaylık falan var mı?
Ee, Teşekkür ederim.
Normal hali.
Bu buluşmayı öğrendiğimizde gerçekten hepimizde bir heyecan ve enerji oldu. Umarım bunu da yansıtabilmişizdir.
Sağ olun. Bak eşiniz eşiniz bir şey söyledi. Normal hali dedi.
Onun evet e, normal hali bakanı. Her zaman heyecanlı bünyesinde bulundurur.
Ne, ne güzel. Bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Yani duruma göre değişir tabii.
Peki ben benden ayrıldıktan sonra kavga etmeyin tamam mı?
Yok hocam yok.
Estağfurullah sağ olun. Teşekkür ederiz. Ee, bizlere ver,
Şaka şaka. Öğretmenim. Buyurun öğretmenim buyurun.
bizlere verdiğiniz değere karşılık camiamız size her zaman minnettar olacak. Bunları siz de biliyorsunuz. Umut ettiniz, bizlere umut verdiniz.
Ha.
Hepimize çok teşekkür ediyoruz sizlere. E, bu heyecanımızı ve coşkumuzu bizimle birlikte yaşayan bir de kızımız var. E, kızımız da gerçekten bu buluşmayı duyduğundan beri sabırsızlıkla sizi bekliyor. Eğer siz de müsaade buyurursanız
Tabii ki, tabii ki.
isminizde ve soy isminizde e, yazdığı bir şiir var. Onun akrostiş çalışması var. Onu size sunmak istiyor. Buyur Zehra, söz sende.
Memnuniyetle. Memnuniyetle buyursunlar.
Teşekkür ederim bakanım.
Zonguldak'tan Zehra'dır adım. İlgili, sevecendir bakanım. Yarınlarımız için durmadan çalışırsın. Ankara'ya gelince size mutlaka uğrarım. Sevgi dolu kalbiniz, yüzünüzde tebessüm. EBA'daki bilgilerle her zaman mutluyum. Lazım bu, bu vatana sizin gibi çalışkan. Çocuğum ama farkındayım her şeyin her an. Unutmayız asla verdiğiniz emekleri, koronada bizler için yaptığınız mücadeleyi.
<laughs> Gel yavrum, gel yavrum benim. Ben, ben de yapıyorum kalbimi gördün mü?
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ederim.
Çok tebrik ediyorum, kutluyorum seni. Çok güzel okudun, harika okudun. Ee, beni çok mutlu ettin biliyor musun? Çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum.
Ben çok memnun oldum.
Şimdi, şimdi arkadaşlarıma da söylüyorum. Sana da bir imzalı kitap geliyor, tamam?
Çok mutlu olurum.
Tamam kuzum.
Çok mutlu oluruz bakanım.
Bir de sizden istediğim iki şey var.
Çok
Birincisi,
Söyle yavrum.
Ben Merkez İlkokulu'nda okuyorum. Birinci sınıfı bitirdim.
Heh.
Şimdi ikinci sınıfa geçiyorum.
Canlı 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 canlı.
İkinci sınıfa geçiyorum. Okulun depreme karşı dayanıklılık yapılacakmış. Okulumuzun dayanıklı olması için hemen yapar mısınız? Başka okullarda zorluk zorluk çekmek istemiyorum.
Anladım kuzum, anladım. Biz bunu not aldık şimdi. Sizin okulun durumunu Vali Bey'le ben konuşurum inşallah. İl müdürümüzle de konuşuruz. E, durumu netleştirelim. Oldu mu yavrum?
İkinci istediğim şey ise Akrostişim'de okuduğum gibi Ankara'ya gelince orayı gezmek, oranın nasıl olduğunu görmek ve sizi ziyaret etmek istiyorum.
Hemen gel, hemen bekliyorum. <laughs> Sen ne zaman uygun görürseniz ailece gelin beklerim sizi.
Ya
Kabul ederiz.
çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Çok çok sağ olun ziyaretlerine.
Çok teşekkür ederiz.
Ederiz.
Gurur duyduk bu görüşmeyle.
Sağ olun.
Sizlere de Allah kolaylıklar versin.
Ayrıca ayrıca e, Sayın Öğretmenim e, Zehra yeni duyurusunu yaptığınız Arkadaş adlı tatil kitabında dört gözle bekliyor.
Amin, amin.
Evet.
İnşallah onu da e, bir an evvel kavuşmak istiyoruz.
İnşallah onu okuldan alabilir okuldan alabilirsiniz merak etmeyin. Ee, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun bakanım.
Çok sağ olun.
İsmail Uysal.